Bakın bu kadar temiz, bu kadar hijyen bir ortamdaki bir ürünü Mersinli olarak üretiyoruz. Okulu ben bitirdiğimde 1979'da bitirdim. Babam dedi ki sen kesinlikle İstanbul'da herhangi bir yerde çalışmanı istemiyorum. Mersin'de kal. Bu iş bulabilirsen Mersin'de kal. Ben de aradım, baktım ki bana uygun bir tane iş vardı. O da bir yıl sonraya ancak kadro kurulabiliyordu. Sonra babam dedi o zaman dedi al şu eleğe çak dedi. Biliyorsunuz yani elekler bu eleme işlerinde çok önemli bir fonksiyonları var. Ben de aldım, çaktım. Sonra ihracat da yapmaya başladım. Bunun bütün avantajı trik nerede derseniz lisanda. Yani o zaman 1979'larda 80'lerde Türkiye'de